Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoda arkadaşlar. Bugünkü videomuzun amacı ne diye soruyorsanız ya. Biliyorsunuz ki Türkiye ve Almanya hazırlık maçı yapmış. Onda ülkemiz 3-2 yenmişti Almanya'yı. Ben de o maçı şey yapacağım şimdi arkadaşlar. Canlandıracağım PLS'de, yani Play League Soccer'da. Seçtim takımları. Bu arada arkadaşlar ben yazılıya çalışmak yerine video hazırlıyorum. Bak benim bak Türkçe yazılısına çalışmak yerine orada video hazırlıyorum bak bak. İşte kadromuz böyle gördüğünüz gibi kalede Altay Bayındır, defansta Abdülkerim Bardakçı, Cenk Özkaçar, ondan sonra Zeki Çelik, Rıdvan Yılmaz. Arkadaşlar bakın profesyonel leveli en yüksek yani. Ondan sonra gelin arkadaşlar biz bu kadroyu düzeltelim. Ozan Kabak'la Çağlar Söyüncü. Ya Ozan Kabak daha yüksek olsa da ben bir Abdülkerim Bardakçı oynatacağım yine de ya. Onların Rüdiger'i var. Bizim oyuncuları rahatsız eden. Bizim Abdülkerim de onları rahatsız etsin, anladınız. Rüdiger Müdiger bırakmayacağız şimdi. Kadro böyle: Kenan Yıldız, Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu, Ferdi Kadıoğlu atak hattımız. O zaman başlayalım. Bekle bizi Almanya. Bizim çocuklar geliyor. Her taraf. Formaları seçelim. Gerçekte böyleydi formalar. Topumuz da hazır. Sayın seyirciler, Almanya Türkiye maçı başladı. Leroy Sané. Leroy Sané. Rüdiger. Arda Güler. Arda Baba, Arda Baba, Arda. Arda Güler Jet Baba. Ferdi Kadıoğlu. Arda ananı babanı hakem onlardan çıktı hakem. Ağlamak istiyorum hakem. Hadi Hakan, ananı Hakan vur lan Hakan vur lan vur lan. Oğlum tuşa basıyorum vurmuyor lan. Lan Hakan lan. Adamlar kaleye ne yer koymamışlar, ne yerin namusunu kirletmeyelim diye. Ne yak ne yak. Ne yeri tost yer yapacaktık. <laughs> Bas oradan Zeki Çelik. Helal Zeki. Yürü, yürü Ferdi kaç. Ferdi kaç. Aç Kenan Yıldız neredesin Kerem? Ne oluyor lan ne oluyor? Hakan. Hakan ne deniyor lan? Inter'de olsa atardı Hakan. Bismillah bismillah bismillah. Hadi hadi baba. Hadi Kerem. Hadi. Helal lan Kerem. Bas dön çevir. Oy olmadı. Benjamin.
Ben kalın. Kaleci Kepa ama Keta yazmışlar adamın adına. Leroy Sané, Leroy Sané geliyor. Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü pazara gitti. Reberik, Reberik. Zeki Çelik yat aşağı diyor. Zeki, Zeki Çağlar Söyüncü. Çağlar Abdülkerim, Abdülkerim hatalı bir pas. Leroy Sané'nin attığı top. Bu arada o Leri ayrı arkadaşlar. Puskal. Puskas mı lan bu? Ne alaka? Pascal diyeceğim. Ama Hakan helal çizgide çıkardı. Hadi bas baba, jet baba. Hadi söz yap. Hadi hadi Arda Güler. Arda oynadı oradan Ferdi'ye. Ferdi yetişebilecek mi? Darum. Kaleci Kepa. Bastır Zeki oradan. Zeki onu sıkıştır Zeki. Aferin. Hadi Arda. Bas Arda. Yürü. Kenan Yıldız. Onların 4 yıldızı varsa bizim Kenan Yıldız'ımız var Allah. Güzel kurtardı kaleciler vallahi. Canimle. Canım leyle. Hadi lan hadi lan. Vurun lan vurun lan Hakan. Hakan dönen top. Kenan. Kenan kaleci tuttu. Ferdi. Geçirmeyelim oradan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan açtı. Kenan vur vur. Olmuyor. Geliyorlar geliyorlar, geçirmeyin. Arda al onu. Arda helal olsun. Hocam. Hoca gör artık bir şey ya. Zeki. Zeki. Uç Zeki. Zeki. Verdi. Kenan Yıldız da gelmedi. Anton Rüdiger. Rüdiger attı. Hadi Sözcan. Hadi. Hadi. Kenan. Kenan. Kenan oynadı. Ferdi. Ferdi. Olmadı. Kaleci Kepa ellerine aldı topu. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Çağlar bastır. Çağlar baskı uygula. Çağlar, Çağlar hadi. Çağlar hadi, Çağlar hadi. Hadi bayağı bir pres yapalım hadi. Tamam aldık. Bas Arda Güler. Arda Güler'den bir gökkuşağı denemesi. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan gel Kenan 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 Kenan. Hadi Kenan. Al Kenan al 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 al. Alın alın pres yapın lan. Hadi aferin Kenan. Kenan. Kenan Ferdi. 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 Ferdi aç Ferdi. Of of kaptırma Ferdi ya. İlkay Gündoğan. Robert Çağlar Söyüncü. Hakem Çağlar'a faul, Çağlar'a faul yaptın diyor. Hakem bize yapılırken iyi. Hadi Ferdi. Kaç aradan, kaç aradan Kenan. Kaç aradan Kenan. Neyse neyse sıkıntı yok. Geride de değiliz, önde de değiliz. Leri, Leri verdi Raberik'e, Raberik. Hadi, hadi Zeki, helal Zeki. Oyna, oyna, oyna Ferdi bas, Ferdi bas, Ferdi bas. Ferdi tüm gücünle koş, Ferdi, Ferdi. Kenan Yıldız, Kenan, Kenan, Kenan olmadı. Olmuyor. Ataklarımızın, baskılarımızın hiçbiri sonuç vermiyor.
Vur Arda Güler. O bir dünya yıldızı 31. dakikada çaktı golünü. Arda Güler, Arda Güler. Real Madrid'in genç yıldızı. Kadife bilekli. Arda Güler. Arda Güler çaktı golünü. Arda Güler tekrar geliyor. Arda Ferdi'nin koşu yoluna. Ferdi aç ortayı. Kenan, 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 Kenan olmadı. Olmadı, olmadı. Bunlar golün habercisi. Bunlar ikinci golün habercisi. Hadi kafa gol. Sözcan. Sözcan, Sözcan, Sözcan. Attık 2-0 oldu. Bekle bizi Almanya. Biz geliyoruz. Bizim çocuklar geliyor. Serna. Evet. Helal Kenan. Kenan bas Kenan. Ferdi'nin koşu yoluna. Ferdi. Müthiş. Hadi. Bas Arda. Arda koş Arda. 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 Arda alın Arda. Alın Arda. Kahve var, simit var. Neye bakıyorsun? Simit var. Kurabiye var, simit var. Nereye bakıyorsunuz? Hadi yallah. Kendi kalenize doğru gidin. Çünkü az sonra atak yapacağız ve gol atacağız. Keser mi dayı bizi bu? Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız'ın koşu yoluna. Rüdiger, Rüdiger arkamdasın Rüdiger. Allah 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 Allah. Bu Kepa'yı da iyi kurtarış manyağı attı. Robert Zeki Çelik. Zeki ortanın önünü kapattı. Geri pası. Bunlar çok iyi geri pas yapıyor hocam. Geliyorlar. Geçirme Rıdvan, geçirme Rıdvan. Aferin Rıdvan. Alanını daralt onu Rıdvan. Helalsin Rıdvan. Helalsin Rıdvan. Arda. Arda çok iyi oynuyor. Kenan Yıldız. Kerem Aktürkoğlu'nun koşanla. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Olmadı dönen top Kerem ne yaptı? Kerem çok güzel vurdu. Kaleci de güzel. Aynı güzellikte bir kurtarış yaptı. Sözcan golü atan oyuncumuz şimdi de rakibini yere düşürmeye çalıştı ama düşmediler. Ama Abdülkerim geçirmez ona. Aferin. Alanlarını daraltın. Açı kapalı, açı kapalı. Zeki Çelik. Sarı kartı da aldı Zeki. Verdi oradan kalenin açısını kapıyor Altaylar. Eski iki Fenerbahçeli. Çağlar hadi.
Verdi Arif. Yine dedi hepsi. Kerem Aktürkoğlu Ferdi'ye, Arda Güler Ferdi'ye ne yapıyorsun diyor. Orada Zeki Çelik ikinci sarı kart, kırmızı kart gelmedi. İyi. Zeki orada çok faale bulaşmamalı hocam. Geri, geri, geri vurdu. Ha, helal Çağlar. Çağlar olmasa yiyebilirdik hocam. Çağlar koşuyor. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Sayın seyirciler. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı top bizden başlasın bir zahmet de diyoruz. Arda Güler. Orada. Helalsin orada. Orada, orada, orada. Orada sıyrılsa. Güzel bir çalım almış oluyordu Arda. Ferdi. Ferdi sen de. Hakan. Hadi Hakan. Hakan gel Hakan, Hakan, Hakan. Hadi Arda Güler. Arda. Arda. Ya pas verecekken niye şut çekiyorum ya? Pasa bastım, şut çekti adam. Çok saçma. Çağlar. Çağlar hadi. Hadi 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 ya, ne yapıyorsun lütfen. Arda Güler. Bu arada Kerem'i çıkartıp Barış Alper'i girdirebilirim aslında. Barış Alper de Hırvatistan falan yenmemizde bayağı bir etkiliydi. Barış Alper Galatasaray'da da iyi oynuyor yani. Zeki, Zeki geçirme onu, helalsin Zeki. Helalsin Zeki. Bu maçı 3-0 bitirmeyi bekliyorum hocam ben. Ben bu maçı 3-0 bitirirsem çok güzel olur. Vallahi güzel olur. Oğlum o pas yer mi lan Anadolu çocuğu? Bu ligin babası Hakan Çalhanoğlu. Ananı babanı tövbe tövbe tövbe. Zeki Çelik, Zeki, Zeki, hayır faul yapma. Zeki, helalsin Zeki. Hadi Hakan, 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 Hakan. Arda, Arda, Arda Güler vallahi çok iyi oynuyor. Vallahi, vallahi. Hadi helalsin. Ya Allah lan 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 lan. Çalar hadi Zeki, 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 Zeki. Koş Ferdi, koş Ferdi. Çok güzel bir pastı o Ferdi. Ferdi hadi. Ferdi, Kenan neredesin? Kenan, Kenan hadi. Kenan. Kenan yıldız olmadı. Kerem Aktürkoğlu dönen topa vurdu. Kaleci Kepa açık kapalıydı zaten. Kerem atsa bile mükemmel gol olurdu. Kerem Rıdvan Yılmaz. Rıdvan helalsin Rıdvan. Kerem'e. Kerem. Kerem. Kerem orada pası geçmedi söylesene. Ya Barış Alper'i alalım artık ya. Barış Alper diyor ki hocam al beni hocam. Golleri yapıştıracağım hocam diyor. Cengiz Ünder'i de alalım arkadaşlar.
Tamam. Bertuğ Yıldırım'ı yok, Kenan var ya. Bertuğ'u başka bir zaman oynatırız. Sözcan yerine mi dur? Oraya başka birini de alalım. Oraya bir İrfan Can Kahvecileri alalım. Buradan Fener'e de selam çakmış olalım. Fenerlilere. Devam edelim bebek. Hadi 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 hadi. Zeki, Zeki bastır Zeki. Hayır hayır. Açısını kapat. Onun açısını kapat. Çağlar yoksa yeriz. Helal Çağlar. Açısı kapalı. Tamam, açı kapalı. Yok, açısı açıldı. Açısı açıldı orada. Zeki sen duruyorsun. Ha, Zeki, Zeki dalsana oğlum Zeki. Helal Zeki ama hayır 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 hayır. Helal Altay, helal helal helal. Helal Altay, helal Altay, helal Altay. Hayır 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 hayır. Çağlar mükemmel. Son dakikalarda güzel bastırıyorlar he. Çağlar, Çağlar oradan geçirmezsek iyi olur. İrfan Can Kahveci oyuna yeni girdi, asistini yapacak. Kenan Yıldız. Kenan bastır, Kenan uç, Kenan uç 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 Kenan. Ya Rüdiger çok hızlı bastırıyor ya. Pascal, Puskal. Geçirme Zeki. Helal olsun Zeki. Zeki onu da geçirmesen iyi olur ya Zeki ya hadi. Tamam hadi koş. Koş Cengiz, bas Cengiz bas. Seni kim tutuyor Cengiz, yürü ya. Helal Arda, Arda Güler, Arda Güler, Zeki. Zeki, ay Cengiz'miş lan o, Zeki ne alaka? Gol Hakan Çalhan. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız. Onların 4 yıldızı varsa bizim Kenan Yıldız'ımız var. Hadi Almanya, atla da gel Almanya. Almanya karşısında Barış Alper Yılmaz. Bas Barış, bas Joker, bas Joker, bas Barış. Olmadı. Dönen top Cengiz. 4-0. 2 dakikada 2 gol. 71'de havalandırdı fileleri. Cengiz, ay Kenan file paslanmadan attı. Terlemeden attı Cengiz. Cengiz, hadi Cengiz. Helal olsun Cengiz. Cengiz geçirmeyin onları Cengiz. Ben come on, ben come on. Geçirme Hakan, hadi Hakan harika. Hakan bastır Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan, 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 Hakan. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Hadi Almanya'ya 5 atalım. Arkadaşlar bu arada amatörü açıp en kolay seviyeyi açıp ben de yenerim diye cırlazlar var ya. Alın profesyonel, görmüyor musunuz? Alın dur. Yuvarlak içine de alayım yani. Alın şurada koskoca en yüksek levelde bakın. Amatör alıp ben de 4 atarım demek kolay. Gel profesyonel al da 4 at kardeş. Profesyonel al da 4 at.
Amatörü alsam şu an 4 atmıyordum ha. Öyle diyenler varsa da. Ama öyle demiyorsanız da teşekkürler yani. Allah görüyor yani. Tamam. Morallensin yani. 5 4-1 oldu. Amatörü açarsam 4'ten fazla atarım bu arada, onu söyleyeyim. Az önce gol çok hatalı yedik abi ya. Hadi. Hadi Abdülkerim, Apo Kerim, Apo Kerim bastır. Hadi hadi hadi, açık kapalı dayı, nereye geliyorsun? Açık kapalı. Allah yedik, vallahi yedik, vallahi billahi yedik. Hayır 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 Zeki. Zeki bastır Zeki oğlum, ne oluyor lan? Ne oluyor kızım? Ölmemeler bana istedim bana. Hayır hayır hayır. Çizgiden çıkardı ve Rıdvan be. Barış Alper. Joker oyuncu geliyor. Joker yapamadı. Ne oluyor kızım sana ölmemeler. Bana ölmemeler bana Instagram sana göndermeler. Unuttum ismini, neydi ya? Neydi ya? Cengiz ya. Cengiz ikinci golünü attı Cengiz Ünder. Sevdi Cengiz Ünder Almanya'sını. Ana ölmemeler bana Instagram bana göndermeler. Aa, unuttum ismini neydi ya? Unuttum ismini neydi ya? Jet baba vay vay, boş ver bebek, gel sen de al yeni bir araba, arabama binek, her yeri gezek. Arda Güler, Kenan Yıldız, Kenan ya, Kenan'ım al, Kenan'ım al, Kenan'ım, Kenan'ım bastır Kenan'ım, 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 Kenan'ım. Olmadı. Hadi bir 6, hadi bir 6. 61 plaka yerli bak, sırtı terliyor. Trabzon'a 6-1 yenip plaka yerli bak demiş Erzurumspor 1461 Trabzon'un. Hadi Kenan. Kenan olmadı. Olmadı, dönen top. Allah'ım bu kaleci ne çıktı be. Allah'ım kaleci çok iyi arkadaşlar, onu söyleyeyim öncelikle. Öncelikle ona bir değinelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yer mi lan neresi? Ama çok da iyi değil işte. O 5 gol yemeseydi iyiydi. Ama yani biz de bir Azrail'in oğlu gibi oynuyoruz yani. <laughs> Ayıp söylemez. İki çocuk Zeki, Zeki bastır baba. Hadi Zeki. Allah'ım ne oluyor? Kızım sana öl demeler bana Instagram. Beni her yerden engellemiş. Almanya bizi her yerden engelliyor. Almanya gerçekte de bizi kıskanıyor. Futbolda. Ananı babanı helal la. Altay sen nesin? Altay açık kapalı oynuyor. Açık kapalı. Açık kapalı. Oğlum açık kapalı. Nereye atıyorsunuz lan? Açık kapalı. Bitti.
Türkiye'miz 5, Almanya 1. Almanya bizi kıskanıyor. Maçın adamı kim bakalım şuradan. Onların kalesi daha iyiydi yani, 8'lik iyi. Arkadaşlar, maçın adamı bak Cengiz sonradan maçın adamı Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Maçın adamı Kenan Yıldız. Ama ben Arda Güler'i daha çok beğendim bu oyunda yani. Ama var ya hani Cengiz Ünder sonradan girip maçın oyuncusu olabilirdi. Bakın sadece maçın ikinci, üçüncü. Cengiz Ünder üçüncü. Leroy Sané dördüncü. Arda Güler beşinci. Altay 4 kurtarış yapmış. Kepa 16 kurtarış yapmış. Biz kaç şut çektik de kaç gol oldu? Ben onu çok merak ediyorum. 20 tane şut çektik. 4 tanesi gol. Yani 2 tanesi kaçmış. 2 tanesi. Yani 2 tane dışarıya gitmiş. 1, 2, 3, 4. Oğlum biz 5-1 yenmedik mi lan? Gollerin hepsini hep ceza sahası içinden atmışız biz. Onlarsa zaten havalandırdılar, attılar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.